Selamun Aleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Herkese iyi pazarlar, iyi tatiller. Biz de tatil yapıyoruz bugün.
Evet, biz tatile devam.
Tatile devam ki. Biz sabahleyin bizim Yılmaz Usta'yı bulduk. Bizim Yılmaz vardı biliyorsunuz. Hasan var ya Hasan. Ha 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 Gülen Hasan'ın babası geldi. Şurayı su yolunu böyle kazdı. Dışarıda da var 5-6 metre. Maşallah 3 saatte bu böyle işlere bakıyor. 3 saatte kazdı. Borcumuz ne dedik? 100 lira dedi. Aldık, o da gitti. Helal olsun. Ben de şu köşeye kalıp çakıyorum. Çaktım yani kalıp
Babam daha akşam kadar bitiremez diyordu arkadaşlar.
beton atacağım.
Adam öğlen olmadan bitirdi vallahi.
Kepçe gibiymiş lan hala.
Saat 8.30'da geldi. 11.30'a bitirdi 3 saatte. Şimdi de bura açık besinin büyük kapısını yapıyorlar.
Kapı yapıyoruz. Tamam lan işte burada arkasını sağlamayacak.
Bu çevirecek onu.
Çevir. Nasıl çevir?
Ben de biraz harç yapayım.
Şurayı da atalım, ikisini çevirelim diyor.
Tamam.
Kırılır mı kütür kütür?
Ben yüzüme krem sürdüm arkadaşlar. Dün yanmış vallahi mahvolmuşum. Kameralara bakmak istemiyorum.
Bunların biri beyaz, biri ak, biri kara.
Aynen.
Tamam.
O zaman ben bir harç yapayım.
Hadi bakalım kalıbını da göster.
Dur. Güzel ustam şu demir ocak açsana şu tarafa doğru.
Şu mu?
He. Hangisi aşağıda hangisi yukarıda lan bu?
Göster işte.
Yo baba aynı içine geliyor öyle hesapladım ben.
Açın mı?
Aç biraz. Ah. Tamam. Zımbıl.
Konya'ya dursana. Konya mı? Konya mı? Konya mı? Konya mı onun adı?
Gönye.
Ha.
Kibarlısı Gönye. Daha güzel arkadaşlar Konya.
Burada direkt dikmişler. Öğlende olmuş arkadaşlar.
Bu alt galiba Hasan Usta.
Aziz Allah, la ilahe illallah.
Hangisi uzunsa o alt.
Bitti ya, güzel oldu. Bir boyası kaldı. Hasan bir boya atacak buna. Şu demirlerin boyası kaldı.
Hiç getiren mi? Hiç verir misin?
Nerede için yaptık, güzel oldu.
Evet, şöyle bir burada var.
Şöyle.
Şurada bir.
Şurada boru vardı.
Ne yok?
Burada içinde kaldı. Buradan su çıkan boru. Malları kırmasın diye aldım içeri.
Ha bitti ki.
Çok güzel oldu.
Ne parçası lan?
O içine bir kaynatacağım parça kaldı içinde.
Ya şuraya bir tane şey getireyim hayat üstüne.
Kapıyı da yaptılar.
Mallar çalışıyor
Dün yeter ya.
Dört aşağı düşüyor kadar.
Ne yapalım?
Demiri getir.
İlin içinden kendin yaptığını
Güzel.
Biz gidelim kesin bunları.
daha ucuza denk geliyor.
Bunlar da iyi oluyor aslında.
O zaman görüşürüz arkadaşlar. Evet değerli dostlar, ben duramadım. Çıtlığa geldim. Görüyorsunuz çıtlıklar buradan, çıtlık ben ne buldum. Güzel çıtlık var. Şunlar çıtlık bak. Bura. Şunlar. Şunlar çıtlık bak. Şunlar. İyi güzel çıtlık var burada. Yeşil yeşil. Şunlara bak arkadaşlar, şunlara. Ben toplayayım. Yıkayınca size göstereyim. Yalnız geldim. Leyla Sultan da gelmedi. Onun haberi yok. O zaman görüşürüz. Evet değerli dostlar. Çıtlığı buldum. Güneş de iniyor. Ayıtlanacağım ama temizlemeden aldım. Ne var ne yok. Eve varınca ayıtlar. Leyla Sultan çok sevinecek. Geçen elmasın dişiydi çıtlı da dermana verdiydi. Derman da sever. Bizim çocuklar hep sever çıtlığı. O zaman ne edelim? Bayağı da yoruldum. Yalnız dişliğimden. Şöyle geriye çekin bunu. Bunu evde ayıtlarken, yıkanırken görüşürüz arkadaşlar. Ben yola devam edeyim. Güneş de indi miliyorum diyor. Anca varırım eve. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Çıtlıklar ama büyümüş ha. Evet arkadaşlar. Çıtlığı topladım.
Allah çok toplamışsın, ellerine sağlık. Yo da sana bu adam da düşürdük. Şu adam düşürsen giderdi.
Sana çekmişsin.
Oğlan çıtlığı düşürmüşsün tarlayı görünce.
Buna çekmişsin arkadaşlar. Bu da tarlaya girdi mi?
Vallahi ben de hiç gelmeyeceğim istemez de. Azıcık da içine ayrı çıtlık olsa tatlı olur.
<laughs>
Ha.
Acaba acı bu.
Anlattığımı anladın mı Yüksel?
Bu
<laughs> Anlattığımı anladın mı?
Katıklı istiyordum ben içine.
hap hap. İlaç bu.
Esik de acı şey, acı çıtlık.
Anladın mı?
Arkadaşlar ilacı
Yine de ellerini seveyim pişirdiğin için Allah razı olsun.
Okuma almaya çalıştın ya elimden.
antibiyotik, bu antibiyotik yemedim de.
Yine bize akşam geldiğinizde okuma elimden almaya çalıştın ya.
Evet dur. Benim dediğimi dinleyeceksin sen.
Biliyorum lan. İşte o onu ipuç benim elimden aldı ya.
Vallahi tarla buldum. Gir git dedim. İkindi yakın eve.
Kaçırdı ya. İpuç onu benim elimden aldı da kaçırdı ya.
Allah çok güzel çıtlık pişirmiş Elmas. Baban kızım. Sen pişirdin diye seviyordum.
Hırsız o, hırsız.
Babanınki de seninkinden güzel.
Yalandan. O benim elimden onu aldı da kaçırdı ya.
Elmas öcüdünü al gel.
Senin orada nasıl iyiydik oğlum Elmas gel.
Bir poşet bir de hebenin gözlerini doldurmuş kızım. Babam daha çok düşürmüş vallahi. Çok güzel çıtlık.
Elmas'ınkine azdı ne vardı? Ben onu basar basar doldururum HB.
Elmasın oraya çok gitmişler. Ha bu satacak mıyız yarın pazarda?
Yok kız satılmam.
Satalım mı lan?
Ne yiyecekti şuna?
Oo, sen de topla Ayaz bana.
5 liraymış kilo.
5 lira mı? Kurban ederim 5 lira.
Yuko.
<laughs>
5 lira her doyacağım. 5 liraymış diyor. Kilosu satacağımış kayından çıktı.
Sen elinden almaya çalışıyorsun.
Babam düşürdüğü
Ben
İşte
çıtlığı satalım diyorum pazara götürelim.
kurban ederim diyorum. Ben buna
şeyinden aldı elinden bokumu.
Adam kıyamaz ne halli soğuklarda düşürdü geldi.
yoruldum.
Ay Ömer tut da yine bir sahayım gelin.
Ondan sonra
Çıtlık kaldı bizim.
Şimdi giderim ağlar adam da.
şey yapınca işte.
Anneciğim resimlerimizi kırdığın farkında mısın aslanım?
Dursun bana.
Bunlarla oynamazsan mutlu olurum. Bırak. Dur.
Bakmak istediydim altına.
Şunu eziyorsun ama. Bakabilirsin de eziyorsun sen, o yüzden dedim.
Ama ben bu yana dön Ömer.
Buna demeden gittim arkadaşlar bu çıtlığa.
Ana.
Çıtlığa gidiyorum sonra beni de götür diyecekti bu.
Dermanımın yanına gittim ya, onu bekledim.
Hasan gele dedim ben bana hiç istemem. Ümit ağa gidiyorum dedim. Nereye gidiyorsun dediler. Hiç seslenme bana dedim. Gittim doğru.
Aa, istemiyor oğlum, istemiyor.
Şuna bak ya, şuna bir bak arkadaşlar.
Sen bunlarımıza değme anne. Tamam mı aslanım? Böyle koyuyorum bak.
Ne var la işte dişi gel. Haydi davrat hazırız.
Vallahi abi de başına kalk.
Yok canım başa kalksam gitmem ya.
Sen Ömer'i tut da ben ayıtlayayım.
Yok yok ben etme. Yavaş yavaş yavaş.
Ayaklarımı ver Allah'ına.
Le Ömer'im.
Ben yiyeceğim.
Acı acı.
Acı yüksel Açtık bu.
Yıkansın da öyle ye.
Arkadaşlar bu açtı da çok yarayışlı bir şey bu.
Ayağına basma Yüksel.
Oradan geçin, bu yandan geç.
Geçemem annem, pasaklı bura. Geç o ceketin üstünden geç.
Halımızı batırın.
Hadi aşkım. Nasıl akıllı benim oğlum.
Ama
O akıllı bir yüksel var ya.
Akıllı da.
Lep demeden lep de bir yandan maşallah. Bana çekmiş aynı. Eyo! Durdun Ayaz. İyi.
Ayaz'ım diyor, ben süpürdüm o da şey çekti.
ne?
Siz ne iş kurdunuz böyle?
Yaprakları halasının orada. Evler pakledi dermanım. Halasının evlerinde. Halası gelecek ya. Ben de oralarda azıcık hazel topladım. Azıcık ağladım. Babam yok diye.
Geldi mi ağlayınca?
Ama
Döşeğine bakınca acıdım işte.
arada ya oğulların yanında.
Canım da. Aynı ölmüş de gitmiş gibi oldu aynı bakınca.
Bizim babamız da yok.
Keşke hasta olmasa canım da gider gelir. Gayrı varamam herhalde diyor. Böyle giderse diyor.
Varamam mı diyor.
Yani yatamam evimde diyor, yalnız diyor.
Yalnız nasıl yatacağım?
Yatamam.
Gözü görmüyor. Diyalize gidiyor. Onun yalnız yatması geçti gayrı.
Geçti kalan. Kurban olduğum babam dedim.
Ömer içsin.
Bu pırasalar hiç soğuk almamış.
Hele çocuklarla gücü söktük Ayaz.
Ama böyle pek soğuk olmadı ki.
İbrahim ben.
Bir de pırasa dayanır soğuğa dayan.
Yarın orada şeyin içine gömüyorum.
İbrahim mi? O boş mu soktu?
Ne?
Vallahi ip başına İbrahim söktüler. İkisi yarışa gitti kurban olduklarım.
İpuşuna. İpuşuna İbrahim diyor. Şeyle diyor. Ayaz'la diyor. Hem İpuşuna diyor hem İbrahim diyor.
İbrahim de vallahi İbrahim'in Ayaz diyor.
Ayaz mı yok ki?
Ne diyorum ya?
İpuşuna İbrahim diyor.
Aman ikisini de İbrahim çığırıyor. Ha. İnce içti Cansu, o zaman da şey der.
Ayaz'la İbrahim.
İçmemiş mi?
Bunlar pişmiş. Bunlar daha çiğ kadar.
Sobaya da patates atmışlar.
Altını ışık kapat da onlar kendi şey içsin, öyle kendi eline bitsin ha.
Karnımız doymasa da aslında iyi salata olurdu bu.
Neyse çok mu yedik? Çok mu yedik ki?
Olsun.
Sen boşa dur da ben ona şeyimi Ömer'ime bir içireyim.
Hadi bakalım. Şu hebe döksene.
Anlatacak hanım bu.
Sıcak mı?
Hemen elimi kızdırdı vallahi.
En çocuğu. Yahan Ömer Paşa, yahan.
Yok yakmamış.
Arkadaşlar bu çıtlığı bazıları diyor ben arıyorum da bulamıyorum diyor. Hiç yemedim ya diyor. Yerken ümreniyorum diyor. Bu acı ama çok. Hani bilmiyorum biz sevdiğimizden mi?
İşimiyor yok.
Çoğu da bana et olmasa da ot olsa diyor.
Esnafta. Getir yüksel.
Bir bakın.
Ama alamam ki ben. Benim gözü dolu.
Lan beni kaldırma, yoruldum. Ayağı soğuk.
Dökerek ye böyle hinci aldık mı bak.
İyi.
Döker ikinci eve döker.
Oradan al işte tam lan. Ha. Yorul beni yorma ya. İyiyin kıymetini bilsene.
Bilirim de şunu çocuğun gözüne sokarım.
Bağdanın şişi şuydu işte bak. Şöyle şöyle uçtuklar bak görüyor musun?
Ha.
Ama taze o da.
Ömer bu yanına geç oğlum. Ayaz o. Sobamızı bir kapat Ayaz'ım. Sobamızı bir kapat aşkım.
Kapattım üstünü. Şu altını kapat Ayaz'ım.
Altına diyorum zaten.
Ayaz. Şu sobanın altını kapat.
Nasıl yani?
Şuraya şuraya kalk ayıracağım öyle.
Şöyle mi?
Yağmur olmadığından kurumuş.
Kalk.
Bu çıtları ben şöyle sularla tarlada topladım.
Çok güzel vallahi. Suyu içmiş içmiş semrimiş.
Bu boş. Bu boş. Bu boş.
Çıtların adını bilenler yorum yazsın arkadaşlar.
Bu boş.
Bacılar, kardeşler.
Aynı şey Rasim kardeşim oranın çıtlığı gibi olmuş. Hani Burgaz'ın çıtlığı gibi bak hele.
Ya bak hele şuna bir bak hele.
Allah onun gibi olmuş ha. Asim biz de bulduk lan sizin düşürdüğünüz çıtlıktan lan. Eniştem düşürmüş gelmiş bir hebenin iki gözü dolu bir de peşi.
Ondan değil.
Bak hele şunlara bir bak hele lan, bir bak hele.
Çimli. Çimli o.
Çilli diyor bak hele. Allah şundan İzmir çıtlığı gibi Burgaz'ın.
Çimli. İzmirli çimli.
O bilmez mi la?
İnir inir.
Ama acı.
Hap gibi içine katık düşürseydin. Oradan evvelikine düşürseydin hiç öte yanda.
Geç gittim hele ancak.
Gerçi geç gitmişsin he anca.
Oraya vardım iki dokundu.
Aman ha.
Bir oturacaktım geç kaldık. Ekmeğine oturmadan gittim ben.
Yemeden ne mi?
Anne.
He anneciğim. Ne kuzusu?
Siz ne yapıyorsunuz şimdi?
Vallahi çıtlık ayıklı anne.
Gayet olur. Onlar görün davarıymış bak böyle.
Çıtlık aman Ömer'im yiyecek, aman kurban olduğum yiyecek kurban olduğum.
Evet. Boğazından durur.
Yok canım verme. Kapı vurdu bak hele elimden.
Onun öyle bak. Onlar koyunlarıymış iyicene bak.
Oraya mı girmişler? Ha ayrı yerde görüyor musun?
Bu yandaki.
He. Dur oğlum, dur oğlum, dur oğlum.
Gitsin.
Koyun da iyisi yiyeceğim şöyle çıtlığı var ya.
Davarda ise yiyeceğim de.
He.
Bunun iyi belli yaprakları yemiş. İşte kurup bak.
Evet.
Bulamasam onu da düşüreceğim.
Evet. Yani çıtlık bulamayanlar ne düşürecek onlar bunlar.
Bu yerde ginger'ın bir şeysi var da içinde.
Ne Yüksel?
Baba bakmak istiyorum şunun içinde ne?
İçinde bu şey var oğlum onun sarısı.
Yüksel demirle tepesini ört tepesini.
Tepesini.
He yukarısını ört. O demir al.
Hı, bunlar nasıl örtülüyor ki bilmiyorum.
Kapağını ört kapağını. Kap. Çek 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 çek. Çek. Şu yana git de çek o yana. Ayazım çeker inci bakkala.
Yüksel telefonumuzu kapat oğlum. Evet arkadaşlar, çıtlığımızı yıkarken görüşürük.
Abi hap gibi lan aynı Yüksel.
İyi.
Hap gibi çıtlık da aynı.
Abi üstünde aç çıtlık kapat aslanım.
Ayaz
Evet arkadaşlar, çıtlığı ayıtlayırız da yıkayalım da ondan sonra atım dedim. Yıkamaya da daha var.
Kocaman kocaman maşallah.
Daha şu heybede dolu.
Ha yıkayamazdık. Yarın anca yıkarız sabaha.
Sabaha yıkarız diyorlar.
He. Bir gittim var bir gelmiş.
Bugünkü videomuz da böyle olsun bakalım.
Ee,
Yoksa videosuz kalacak sizlere.
Oğlan tarlanın çıtlığını getirmişsin maşallah.
Ben de ilacıyım.
Yüksel o yandan da dökül Yüksel.
Yüksel de epey yemiş çıtlıktan
Yüksel, önce karışır
Şu
maşallah.
onların içine. Dur Yüksel.
bu içinin şeysi, sararanın şeylerini ben aldım.
He.
Ayıtladım bak bu yemyeşil.
Yıkarken de bir dahaki videonda baksınlar artık sana.
Yıkayınca daha güzel oluyor.
He. Sulu yerden düşürmüş tarlada.
Bu da şeysi pasadır biz yani.
Aydolumuzun suyunu gittiği yerden düşürmüş.
Altındaki sararanlar, önce çıkanlar sararmış.
Nasıl büyümüş ama maşallah.
Bunlar da sonraki şeyler.
Suyu içmiş içmiş semirmiş.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Tam İlkay'ımın istediği çıtlık ama yok. O koyun otunu sever gerçi de.
Beğeni atmayı unutmayalım. Abone olmayanlar abone olabilir.
Hani sabah nasıl arıyı teliyle vurdum, yere vurdum.
Kanalımızda kalın. Hoşça kalın. Dostça kalın.
Ali.
He?
Ebo. Ebo.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Yapıştırdım, öğrendim ondan.
Tabii o seni sokardı çünkü.
Sen sokardın ne?
Canım benim, canım. Gel.
Istırırdı seni oğlum.
Hadi git babanım. Hadi babam.
Bugünlük de böyle olsun arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Hayırlı akşamlarınız olsun. Bize çıtlık pişirmeler çay içecek.
Hoşça kalın. Çayımız kaynadı sobada.
Paket yiyecek. Paket atmış Cansu suya, sobaya.
Gösterdin mi patatesimizi?
Yo. Sobanın içinde de patates var. Patates, patates.
Acını dermana koyduk.
Patateslerimiz.
Patatessiz olmaz.
Bir fırının dolusuydu burası.
Ecin dermanlara saldık.
O zaman herkese hayırlı akşamlar.
Yemeğe gelecek dediler, gelmeyince.